Şahane bir programla karşınızdayım yine arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda telefonumu bir mouse olarak kullanıyorum. Mouse olarak kullanmanın yanında bir de klavye olarak da kullanabiliyorum. Şöyle biraz zor olacak ama yukarıya arama çubuğunun oraya gitmek istiyorum. Şuraya, evet zaten aktifmiş. Rastgele bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz. Telefonumu hem mouse hem de klavye olarak kullanabiliyorum. Bunun ne gibi avantajları olabilir? Bunun uzandığınız yerden mouse'unuz kabloluysa, atıyorum YouTube'da video izlerken reklam denk geldi. Reklamı atlayamanızı yardımcı olur. Ve farklı şeyler oturduğunuz yerden kanal değiştirmenize, yani başka video değiştirmenize fayda sağlar. Peki bunu biz nasıl yapabiliriz? İşte şimdi onu göstereyim size. Masa üstüne geldim şimdi arkadaşlar. Bugün tanıtacağım programın ismi Remote Mouse, yani Remote Mouse. Bu gibi programın normalde bilgisayarınızın Bluetooth bağlantısını kullanarak bu işlemleri gerçekleştiriyor. Ama her bilgisayarda Bluetooth özelliği olmuyor. Özellikle masaüstü bilgisayarlar için söylüyorum. Bilgisayarınız kablolu bağlanabilir ya da wireless'e bağlanabilir modeminize. Hiç önemli değil. Modem olduktan sonra bir ağ oluşuyor zaten. Bu ağı kullanarak bu uygulama sizin telefon vasıtasıyla bilgisayarınızı mouse ve klavye olarak kullanmanızı sağlıyor. Şimdi nasıl kuracağımızı bahsedelim. Öncelikle iki tane program kuracağız arkadaşlar. İki tane program bir bilgisayara bir de telefonunuza kuracağız. Bilgisayarımıza kuracağımız uygulamayı şuradan hemen yazayım. Remote Mouse diye yazıyoruz. İlk çıkan şurada zaten kendi resmi sitesi arkadaşlar. İlk çıkan linke tıkladıktan sonra şimdi edinin diyoruz. Burada işte iPad'ler, Android'ler vesaire Mac'ler için var. Yine Linux için var. Windows için de var arkadaşlar. Windows dedikten sonra indiriyorsunuz. Normalde Windows onu destekliyor olması lazım. Windows 8'i de destekliyor diye biliyorum. Şimdi ben indirdiydim. Şu anda masa üstüne geldim arkadaşlar. Uygulama bu. <clears throat> Çift tıklıyoruz. Kötü amaçlı dosya diye geçiyor bu arkadaşlar. Ancak dikkat edersiniz. Şimdi telefonu da uygulama olarak indirteceğim. Bunu 10 milyona yakın insan indirmiş, kullanıyor. Hiç olumsuz yorum da yok. Ben de o yüzden güveniyorum uygulamaya. Belki başka bir şey algılamıştır Windows. Windows'un biliyorsunuz Defender'ı her bir şeyi kötü amaçlı uygulama olarak algılayabiliyor. Burası nasıl açtım buraya? Şuradaki linke tıkladım. Yine de çalıştır diyorum. Çalıştır dedikten sonra English normal bildiğiniz standart kurulumu yapıyorum arkadaşlar. En son finish dedikten sonra zaten şuraya linki geliyor. Bilgisayarda şu anda işimiz bitti. Aynı şekilde telefonumuza geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi Google Play'e geliyoruz ve buraya aynı şekilde Remote Mouse diye yazıyorum. Bu uygulama arkadaşlar. Şimdi şurada şunu göstermek istiyorum. 107.000 tane yorum var. 4.4 yıldız almış ve 10 milyon indirme almış. Bir de bu. Yani güvenilebilecek bir uygulama diye tahmin ediyorum. O yüzden içimiz rahat olsun. Hemen yükle diyorum. Şimdi bunu yükledi arkadaşlar. Aç diyorum. Aç dedikten sonra hatta bir şey yapayım. Normalde bilgisayarda uygulama açık olması gerekiyor. O uygulamayı kapattım. Açık olmadan nasıl gözüktüğünü bir göstereyim. Burada şeyler var. Yönlendirme, yönergeler var. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bilgisayarınızda normalde eğer uygulama açık değilse bu şekilde oluyor. Şimdi ben uygulamayı böyle bir yandan da şuradan kayıt yaparak böyle bir çalıştırayım. Anında bulması lazım herhalde. Evet, otomatikte buldu arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Bu arada uygulama buraya geçti ve şurada çok böyle basit bir paneli var. IP'nizi gösteriyor şurada. Yerel IP yani. Ve arkadaşlar desktop yazan şuradaki noktaya tıklıyorum ben parmağımla ve görüyorsunuz bu alan geliyor. Mouse'umla şu anda hareket ettiriyorum. Bunu da ekran kaydında bir yandan çekiyorum bilgisayarın, bir yandan da böyle. Şimdi sıra sıra bakalım. Şu olay herhalde şu an açmak istemiyorum videoda olduğum için. Ama ya da deneyelim mi? Deneyelim. Şu anda kullanılabilir durumda bir işte klavyesi var, bir de mouse'u var. Bu da bize yeterli herhalde. Bu şekilde videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Abonelerimiz ücretsiz. Bu arada bilenler bilmeyenlere öğretsin arkadaşlar. Duyan duymayana söylesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.